Karabük'te şurada bir çay akıyor. Çayın ismini bilmiyorum. Kime soracağım? Bu köyün kızına soracağım. Ablacığım kolay gelsin.
Ben bilmem.
Sen gelin misin?
Ben bilmem. Ha ha. Ben bilmiyorum ya.
Nereden gelin geldin?
Ben Beligören, Beligören.
Nereden gelin geldin anne? Beligören. Nerede o? Nereye bağlı?
Çerkeşe.
Ha sen Çerkeşlisin.
He.
Değerli dostlar burası Çerkeş'te sınır ama bura Karabük, doğru mu?
He.
Ne topluyoruz şimdi annem?
Badımak.
Madıma.
Madımak.
Ama ondan demin bize ne yaptılar biliyor musun?
Ne yaptılar?
Bir güzel onun böyle ekmeğini yaptılar. Aa, orada da duruyor.
Evet, orada, orada yaparlar.
Kim yaptı biliyor musun? Yol kenarındaki Hüseyin abi yaptı. Orada çayı var, semaveri var, biliyorsun değil mi?
Yaparlar, yaparlar. Yaparlar, ha ha yaparlar.
Ha, ha, ha Hüseyin abi, Hüseyin abi yaptı.
Hüseyin, ha ha yapar yapar.
İyi topluyor musunuz?
Ha topluyoruz bak.
E bunun her tarafı madıma dolu.
Aha badımak he.
Oo maşallah. Nereden ayırıyorsun? Şimdi hangisi bunların?
Aha bak, aha bak, aha. Aha bak.
Ha şu yonca gibi olanlar değil değil mi?
Ha, o, onlar değil bak aha.
Şöyle yakın gir Murat.
Ha bak bak.
Abi bu ince işçilik gerektiriyor değil mi?
Aha bak bak bak
Aha şunlar şunlar bak
Ha.
aha.
ablası işte.
Allah Allah. Anne bu ince işçilik mi gerektiriyor?
Evet, çok zor bir şey.
Oo jiletle.
Ama e, tadı çok güzel. Bükmesini yaparız, yemeğini yaparız.
Elini falan kesmiyorsun değil mi o tıraş bıçağıyla?
Yok. Bundan daha güzel toplanıyor.
Bunun bükmesi yapılıyor.
Yemeği yapılıyor.
Yemeğini yapıyorsunuz.
Evet.
Güzel böyle ayranla yoğurtla da herhalde böyle.
Ayranla yoğurtla da yapılır da madıma pişi yemeğini ben bu köyün kızıyım.
Sen bu köyün kızı mısın? Köyün adı ne?
Hamamlı.
Hamamlı köy. Bu akan çay ne çayı abla?
Bu gene de çayıyla Çerkeş çayının birleşimi. So evet.
Birleşiyor. Bayağı da güçlü akıyor yani.
Birleşimi soğanlı çayı diye de gider.
Eyvallah. Gündüz bugün biraz sıcak da herhalde böyle ikinden sonraya bıraktınız bu iş.
Evet.
Eyvallah ablacığım. Var mı isteğiniz bir ricanız?
Yok, sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Niye gülüyorsun?
Yavrum hakkını helal et.
Estağfurullah ya. O çakıyla kesiyor ama bak.
He ben sakın
Çakı yapmış.
Ben çakıyla toplayamam. Ben bundan toplarım.
Evet. Peki çocukluğunuzdan beri, genç kızlığınızdan beri topluyorsunuz.
Toplarız. Hep toplarız.
Olmazsa olmazınız.
Olmazsa olmaz.
Yöresel yemeğiniz.
İlkbaharda. Başka zaman olmaz.
İlkbaharda. Bu saatte çıkıyor değil mi?
İlkbaharda çıkar. Evet.
Yani böyle Nisan ayının ortasında çıkıyor.
Aynen.
Ne zamana kadar devam ediyor?
Bir ay içinde biter. Ya şey çiçek açar bunlar, onlar yenmez.
Bütün bütün ablalar topluyor mu böyle?
Toplar, herkes toplar.
Eyvallah. Abla kolay. Peki yorulmuyor mu ya? Şu harekete bak. Kültür fizik yapıyorsun resmen ya.
Ben yorulmuyorum, yorulmuyorum yavrum.
Spor yapıyorsun ha. Valla. Peki kaç kilo topluyorsunuz bir günde, bir saatte?
Kiloyu falan bilmiyorsun yavrum. Ben topluyorum işte. Daha yeni geldim.
Eyvallah. Yeni geldin. İyi hadi bakalım kolay gelsin.
Ha.
Bu, bu kadar yeter deriz, çeker gideriz. Yarın bir daha gelir, bir daha yap alırız.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin sizlere.
<laughs> Sağ olasın.
Öpme dayı. Ben sana öpme dersem öpme.
Bak. Bak dayı. Tamam.
Ha.
Seni kırmayacağım, öpmeyeceğim.
Kimsenin elini öpme.
Ben sadece önem verdiğim büyüklerini öpüyorum.
Kimin eli öpülü biliyor musun?
Ananın ve babanın.
Ha.
Baba gitti.
O zaman anankını öp.
Annemin elini de öperim, ayağını da öperim.
Ha.
Tamam, kimsenin elini öpmem Hüseyin abi.
Öpme.
Yaş kaç Hüseyin abi?
İki büklüm de olma. Kimsenin karşısında patronun değil kim olursa olsun iki büklüm sakın olma.
Evet.
Bunu bil.
Eyvallah. Yaş kaç Hüseyin abi?
yetmiş iki.
yetmiş iki Hüseyin abi.
Ha.
O zaman ben nereliyim bir bil.
Nerelisin?
Nereliyim?
Ben falcı mıyım ne bileyim ben abi. Sen şuraya geçtiğimizde unuturum.
Bir bak bak. Ben şimdi şuradan geçiyordum. Seni sırtından gördüm.
Sağ ol.
Dedim ki bu semaveri yakan dedim. Genç bir delikanlı dedim. Sen lafı anladın.
Sağ ol, anladım.
Oradan U dönüşü yaptım, geri döndüm.
Çok sağ ol.
Ben ama elini öpmediğim adamları ne yaparım biliyor musun?
Ne yapalım?
Şuraya ne olmuş?
Ya ne yapayım?
Hareketi çekerim. Hareketi çekerim. Hey gidi Hüseyin abi. Hareketi çekerim. Sensin benim şekerim.
La karı kurtarsana.
Ya ya gelsin kurtarsın da göreyim. Aa da oturdum semaverin başına. Girdim zaten elli üç yaşıma. Gel otur bakalım.
Ya ben seni şimdi tanıdım işte.
Ya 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 canım benim.
Şimdi tanıdım.
yetmiş beş.
Sen?
altmış beş.
Şöyle bir dön bakalım. Abla sen.
Başhekimim var.
Hoş geldiniz, safa geldiniz bu arada.
Hoş bulduk, sefa bulduk.
Çok sevdiğim birisin.
Allah Allah.
Vallahi. Her zaman, vallahi her zaman
Ciddi mi diyorsun?
Şimdi dedim ya sana şimdi tanıdım ben seni diye.
gözlerim.
Allah razı olsun. Her zaman söylüyorum değerli dostlar. Ya nasip. Biz samimi olarak söylüyorum.
Evet.
Oradan Dursun abiden sonra gidiyorduk. Son anda sırtı bakın. Aa şöyle oturuyordu. Benim oradan görmem mümkün değil. Ama şu kasketi gördüm. Dedim ki genç bir delikanlıya benziyor. İleriden döndük, buraya öyle geldik abi.
O abi niye inmiyor?
O inmez abi. O bizim prodüksiyon amiri abi. Yani biz bir yere gideceğimiz zaman Yücel abi ne harcayacağız?
Gel gel. Dur bakayım.
Nerede kalacağız?
Dur çay, çay, çay getireceğim dur.
Bir dakika dur abi, tamam çayı çayı içeceğiz. <laughs> Hüseyin dayının yerindeyiz değerli dostlar. Şimdi ne yapıyorsun Hüseyin abi? Senin semaver çayının özelliği ne?
Bu şeyi herkes yapamaz. Bana soruyorlar.
Herkes yapamaz. Burası diyorsun az ilerisi Çankırı Çerkeş. Bu çayı yapamaz herkes diyorsun.
Yapamaz.
Eyvallah.
Samimi söylüyorum bak. Ne katıyorsun diyorlar, tamam mı çaya?
Ne katıyorsun abi?
Normal çay demliyorum.
Allah Allah. Sen bu çaya sevgini katıyorsun.
Şimdi ben bu, bak.
Aşkını katıyorsun. Muhabbetini katıyorsun. Doğru mu?
Şimdi bu çaya var ya, on beş dakikadan önce içerse o çay çay değildir.
Hı.
on beş dakika geç.
Demlendikten on beş dakika bekleyecek.
Ha. Bir, üstüne su koyarsın, altına çay koyup da, tamam mı?
Evet.
Üstüne su koyarsan o çay çay olmaz.
Eyvallah. Odun önemli mi abi?
Hadi bak.
Bir atasözü var ya. Ne derler?
Ne derler?
Kadının adı Ayşe olacak, odunun adı Meşe. Meşe yakarım ben burada.
He, dükkan açacaksan da böyle köşe olacak değerli dostlar.
Evet.
Bak köşeye açmışlar dükkanı. Peki bu yaş farkı nereden kaynaklandı? Sen mi geç evlendin, sen mi erken evlendin? Sen mi aşık oldun, sen...
Şimdi bir şey diyeyim ben sana. Bak tam yerinden açtın.
De bana. Ne?
Bu evde kalmış.
Bu halamın...
Sen evde kalan adamı niye aldın?
Beni de o tarafta alan olmadı herhalde.
Dinle. Beni dinle. Şimdi beni dinle.
Dinliyorum, gel şöyle şuraya doğru bak.
Bu halamın kızı.
Evet.
Ben de bunlara gittim. Bir saç var bunda ama taramış şöyle.
Evet. Allah Allah. Bakayım
Cenab-ı Allah on on beş sene sonra bunu nasip etti bana.
on on beş sene sonra.
Ha. Yok on on beşte değil.
Kaç yıl oldu evleneli?
elli.
on on beş değil.
elli mi?
elli. O adam rahatsız.
Dinle.
Aslım koa hastası.
Ya bir dakika, sen de şimdi burada bal yazıyorsun, polen yazıyorsun, Çankırı tuzu yazıyorsun, semaverin çayı yazıyorsun. Adam nasıl hasta oluyor anne?
Şimdi.
Vallahi o kendini kendi hasta etti.
Dinle.
<laughs> Kendini kendi hasta. Ay. Anam, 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 anam. Gel anne, durdu anne gel. Sen emeğini anlat, boş ver. Hem emeğini anlat hem yemeğini anlat. Gel şu semaverin de başına geçelim Durdu anne. Geliver şöyle.
Geldi.
Anlat bakalım şu balı.
Balın neyini anladın?
Anlat.
Vallahi bal yani şifa.
Evet.
Her derde deva.
Evet. Sizin arıların balı mı?
Bizim arıların.
Nerede kovanlar? Yukarıda mı?
Yukarıda.
Yukarıda.
Ha.
Sen bunları el emeği göz nuru diyorsun.
Evet.
Helalinden kazanalım satalım diyorsun.
Evet.
O şimdi ne bal?
Bu kara kovan.
Kara kovan. Bu?
O normal bal.
Normal bal. Kaça gidiyor kilo?
Bunun yedi yüz, onun altı yüz.
altı yüz. Hiç şey falan yok değil mi? Şerbet merbet karışım yok.
Şimdi abi beri bak.
İlkbaharda veriyoruz.
Abi doldur doldur bak çayı demliyor.
Dol.
Doldur yavaş yavaş köpük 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 köpük.
Dinle.
Hop kapat gitsin abi.
Şimdi altıncı aya kadar biz beşinci aydan altıncı aya kadar şurup veririz. Ondan sonra o arı ölüverse çiçek o zaman pulama da bal yok.
Evet.
Ondan sonra vermiyoruz.
Eyvallah.
Yüzde yirmi, yüzde yirmi beş bizimkinde şeker olur.
Yüzde seksen doksan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.